Yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkür ederim. Ben TUĞÇE YENİCE, yaşam koçu, evlilik ve ilişki danışmanıyım. Aynı zamanda yoğun olarak bilinçaltı üzerine çalışmaktayım. Aslında bireysel yaşam koçluğu alanında da sık bir şekilde kullanıyorum. Pandemi öncesinde aslında insanlar psikolojik sorunlarının veya kendi varlıklarının farkında bile değildi.
Hı hı. Hı hı.
Ve içimize kapanma dediğimiz o sürecin getirdiği bazı koşullardan dolayı her birimiz artık kendimizle baş başa kaldık.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şunu söyleyebilirim. Herkes öncelikle kendi duygusundan sorumludur.
Hı hı.
Ne ergenler, ne yetişkin ebeveynler, ne de diğer küçük çocuklar, herhangi birini mutlu etmek gibi bir görevimiz yok. Ben teşekkür ediyorum bu güzel misafirperverliğiniz ve ağırladığınız bu güzel anlar için çok teşekkür ederim. Su gibi akıp geçti.
Bugünkü Mesleki Gündem programımızın sonuna geldik. Bir dahaki programda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Üniversite TV ekranlarından herkese merhabalar. Bugünkü Mesleki Gündem program konuğumuz yaşam koçu TUĞÇE YENİCE. Yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Çok sağ olun. Bu karlı İstanbul gününden çok güzel yani işler yaptığınızı kuliste görüştük sizlerle ama burada da bu konuyu ele alacağız.
Hı hı. Hı hı.
Hazır hem öğrencilerimiz evde hem velilerimiz daha çok böyle ekran başında ailecek izlenebilecek bir konuyu ele alacağız.
Hı hı.
Aile ilişkisi, aile danışmanlığı, genel olarak birçok konuyu ele alacağız. Bunlara geçmeden önce Tuğçe Hanım kimdir diye girsek ve sizleri tanısak.
Hı hı.
Buyurun.
Seve seve. Ben TUĞÇE YENİCE, yaşam koçu, evlilik ve ilişki danışmanıyım. Aynı zamanda yoğun olarak bilinçaltı üzerine çalışmaktayım. Bunların tüm temeli tabii ki aile içinde olduğu için aile danışmanlığı benim için önemli bir konu. O yüzden aile danışmanlığı vasfımı aslında bireysel yaşam koçluğu alanında da sık bir şekilde kullanıyorum. Çünkü her birimizin yaşamsal süreçlerini oluşturan temeller aile içinde atıldığı için ben yaşam koçluğumu aslında aile danışmanlığı temeliyle yürütmekteyim. Bunun dışında Aşkı Kerem isimli yazmış olduğum bir kitabım var. Ve danışanlarıma hem online hem yüz yüze olarak seanslar veriyorum. Ve bu sayede insanların kendi potansiyellerini keşfetmelerine yardımcı oluyorum.
Evet, çok güzel tanımladınız kendinizi. Peki, Biz bu halihazırda yaptığınız mesleğin öncesine geçmek isteriz açıkçası. Şimdi hem öğrencilerimizin merakı hem de onlara örnek olma, meslek seçiminde merak ettikleri zaman yaşam koçluğu ve birçok alan var bunun altında.
Hı hı.
Sizin şu an vereceğiniz bilgiler içerisinde birçok konumuz var konuşacağımız.
Tabii ki.
Siz buna nasıl karar verdiniz? Öğrencilik yıllarınızda da böyle bir düşünceniz var mıydı? Şöyle bir onlardan da bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. İşin doğrusu öğrencilik yıllarında bu alandan bilgim yoktu. Kişisel gelişimi ben sadece kendi gelişimim olarak önem verip ilgi duyuyordum. Fakat böyle bir alanla ilgili herhangi bir bilgi edinmemiştim. Fakat ben çalıştığım dönemlerde bazı özel sektörde yöneticilik pozisyonlarında çalıştım. Terfi aldığım zamanlarda evet, önceleri terfi almak beni çok mutlu ediyordu. Terfi almak için ciddi çabalar sarf ediyordum.
Hı hı.
Fakat belli bir yerden sonra evet, tekrar yeni bir terfi alacağım sırada aslında asıl amacımın bu olup olmadığıyla ilgili ciddi anlamda sorgulamalar yaşamaya da başladığım bir dönemdi.
Hı hı. Hı.
Daha çok kendimi sorguladım.
Evet.
Ben kimim, neredeyim, ne yapıyorum, ne yapmak istiyorum?
Hı hı.
Bu sorulara ciddi bir süre vakit ayırdım ve bunlar aslında insanın yaşamını belirleyen sorular olduğu için bu alanda uzun süre gece uykusuzluklar, düşünceler, kendimi gerçekten burada mı görmek istiyorum şeklinde düşüncelerle aslında kendimi arayıp kendimi bulmaya çalıştığım bir yolculuk. Dediğim gibi kişisel gelişim alanına şahsi olarak ilgi duyarken bu alanda yaptığım araştırmalar, çalışmalar, yaşam koçluğu, sertifikasyon, eğitim süreçleri beni aslında kendine doğru çekti. Ve bu süreçte de yaşadığım bazı durumlardan kaynaklı katıldığım eğitimler vesaire derken eğitim, sertifika programlarıyla yaşam koçluğu işini tercih ettim. Ben maaşlı, yüksek gelirli bir işimi bırakıp sıfırdan başlamayı ve ne olacağı belirsiz bir yolu, yani aslında sonu olmadan sonuna yürümeyi tercih ettim.
Siz daha önce ne iş yapıyordunuz? Yani bu kadar radikal bir kararla geçiş yaptınız yaşam koçluğuna.
Mağaza müdürüydüm.
Yani disiplinli bir işten yani bu radikal geçişi yaptınız.
Çok.
5 senedir de bu işi yapıyorsunuz.
Hı hı.
Kendiniz bu eğitim sürecini anlatır mısınız? Nasıl bir süreç yaşadınız?
Hı hı.
Bir birey bunu yapmak isterse, bu işe geçiş ya da bunun eğitimini almak isterse bunlarla alakalı konuşabilir miyiz?
Tabii ki. Ama öncelikle kişinin Kendini tanıması gerekiyor. Acaba gerçekten ben kimim? Dünyaya ne için geldim? Ve neyi yapmak, neyi başarmak amacıyla bu hayattayım? Bu soruların cevabını hani ne bir kitapta ne bir yerde bulamayız. Sadece kendi içimize döneceğiz. Uzun süre kendimizle sorgulama halinde olacağız. Bu aşamaları geçtikten sonra evet, ben insanların hayatına dokunmak istiyorum ve insanların kendi potansiyellerini keşfetmek ve yaşamlarında kendi istedikleri yolu kat etmeleri için bir onlara rehber, bir yaşam koçu olmak istiyorum derlerse o zaman bu işi profesyonel olarak yapan ICF gibi, ICT gibi kuruluşlar var. Bu kuruluşlardan belli bir eğitim süreci geçirdikten sonra kurumdan kuruma değişiyor.
Bu kurumların açılımlarından da biraz böyle bahsedebilir misiniz? Açılımı nedir?
Hı hı.
Başlık verdik. Ben sizin gibi radikal bir geçiş yapmak istiyorum ve koçluk, danışmanlık yapmak istiyorum.
Hı hı.
Gidilebilecek nokta ve eğitim alınabilecek noktalardan girebilir miyiz? Biraz önceki cümlenizin içerisinde belirttiğiniz isimlerden.
International Coach Federasyonu, yani ICF, ICT de International Coach Therapy.
Hı hı.
Bunlardan birisi.
Hı hı.
Yani resmi olarak bunları yapmak istiyorsanız bu sertifikasyon programlarını takip etmelisiniz.
Hı hı.
Çünkü ülkemizde 2013 tarihinden beri resmi gazetede yaşam koçluğu resmi bir meslektir.
Hı hı.
Bunu hani birçok insanımız hala bilmiyor. Yaşam koçu dediğimizde sanki böyle kendimiz uydurmuşuz. Ya ben artık yaşam koçuyum dediğimizde oluyormuş gibi düşünülebiliyor maalesef. Ama bu durum böyle değil. Resmi kuruluşlar tarafından verilen belgeler bulunmakta. Bu belgelerle birlikte evet belli bir eğitim süreci. Bu eğitimi alır almaz aslında kişi hemen tam olarak bir yaşam koçu sertifikası alıyor ama bunun için kendini bir süre geliştirmesi, daha okuyacağı kitapları, alacağı farklı eğitimleri, yaşam koçluğu oldukça geniş bir çerçeve. Ben daha çok evlilik, ilişki danışmanlığı, aile danışmanlığı ve bilinçaltı yönünü tercih ettiğim için bu alanda gelişmeyi tercih ettim. Burada da hani dediğim gibi kişiye bağlı. Bazen hani yoga bazlı olabiliyor yaşam koçlarının seçtiği yol. Bazı yaşam koçlarımız var nefes şeklinde kuantumu tercih edenler var. Bu birazcık daha kişinin kendiyle ilgili. Hangisini kendisine yakın buluyorsa aslında birey buna uygun olarak seçim yapabiliyor ve burada da içerisine girdiği zaman kişi zaten evet kuantum alanı da var. Bunun NLP, EFT şeklinde, nörodesign şeklinde yöntemleri de var. Ben hangisine daha uygunum? Hangisi benim alanıma daha çok uyar? Kişisel olarak seçim yapma hakkımız var.
Burada dediğim gibi yaşam koçluğu oldukça geniş bir kapsam. Çünkü mesela kilo kontrol üzerine de çalışıyorum ve burada hani diyetisyen bir insan bile aslında yaşam koçluğu alarak kişinin aslında kendisinin öz disiplinini sağlaması açısından neden yeme içme bozukluğu yaşadığını, o duygusal açlığın nereden kaynaklandığını bulmadığı takdirde mesela yapılan diyetler biliyorsunuz ki çok kısa süreli oluyor dünya üzerinde. O bakımdan spor koçları, birçok kişi spor koçu olmuyor. Sadece işte spor yapma üzerine kendisini geliştiriyor ama kişinin spor yapmasındaki kendisini zorlayan, eksik bulduğu alanlar neler? İşte bunlara değinmediğimiz takdirde maalesef ki doğru şekilde ilerleyemiyor bireyler. İşte yaşam koçunun asıl görevi bu. Kişinin, yani şöyle düşünelim, yaşam bir nehir gibi. Yaşadığımız olaylar akıp gidiyor ve bu akıp giderken biz neyi, neden, nasıl yaptığımızın farkına varmıyoruz. Otomatik pilotta gidiyoruz aslında.
Hı hı. Evet.
Bu yüzden de yaşam koçları bireyi o otomatik pilottan çıkarıp bu yaşamın diğer alanlarında nasıl var olabilir, nasıl potansiyelini en iyi şekilde yükseltebilir, bunun üzerine çalışıyoruz.
Hı hı. Evet. Peki aile danışmanlığına yöneldim dediniz. Bunların başlıkları var.
Hı hı.
Nefes, yoga, yani evlilik terapisti gibi gibi birçok başlığımız var.
Hı hı. Evet.
Siz aile odaklı, aile danışmanlığı.
Evet.
Peki biz aile danışmanlığı dediğimizde sizler neler anlatacaksınız? Sizin danışanlarınızdan örnekler de verebilirsiniz. Buyurun.
Yaşam koçluğunun dediğiniz gibi bir alanı olarak aslında evlilik ilişki danışmanlığı, aile danışmanlığı alanını seçmemin en önemli sebebim her birimiz bizi dünyaya getiren ebeveynlerin, o aile içerisindeki bireylerin bizlere aktarmış olduğu bilgiler, kodlamalar dolayısıyla bugünkü halimizi alıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani bizi yetiştiren kişilerin aslında bizlere anlattıkları, bizi bize anlattıkları şekilde biz var olduğumuz için biz kendimize sadece onların bize ördüğü bir kalıptan ibaret zannediyoruz. Aslında bu doğru değil. Çünkü ebeveynlerimizi de diğer kendi ebeveynleri yetiştirdi. Aslında kişinin yaşam süreci tamamen aktarımsal bir oluşumdur. Yani bu ne demek? Beni yetiştiren anne baba bana kendi bildiklerini, kendi kodlamalarını aktardı. Onlara da kendi anne babaları. Bu nesilden nesile devam eden bir süreç. Bu yüzden aslında aileye değinmemin asıl temeli kişinin kendi yaşam temellerini oluşturan altyapı tamamen aile içinde oluşuyor. Çünkü bizim hayatımızı bilinçaltı kodlarımız yönetir. Bilinçaltı kodlarımız beynimizin %95'ini yönetiyor ve o da %80'i çocukluk döneminde, anne karnından başlayarak çocukluk döneminde oluştuğu için aile içi iletişim, annenin duyguları, anne baba ilişkisi, anne babanın çocukla ilişkisi, çocuğun anne babayla, anneyle ayrı ilişkisi, babayla ayrı ilişkisi, kardeşiyle ayrı ilişkisi, ailenin diğer bireyleriyle ilişkisi, yani kişinin tüm yaşamını, seçimlerini, hayata bakış açısını tümüyle etkileyen, hatta hastalıklarını bile etkileyen bir faktör olduğu için aile danışmanlığı yani tüm bireylerin aslında alması gereken bir konu. Çünkü maalesef ki özellikle ülkemiz şartlarında doğru iletişim kuramıyoruz. Ebeveynlerimizle, çocuklarımızla doğru iletişim kuramıyoruz ve birbirimizi sürekli yanlış anladığımız için öfke patlamaları yaşıyoruz ve birbirimize kızgın, kırgın. Halbuki her iki tarafın da niyeti çok iyi, çok temiz. Fakat ifade etmekte çok güçlük çekiyoruz. Mesela birbirlerine kızdıkları zaman bir şey vurarak, atarak çıkıp gitmek kolay geliyor ama bu davranışına kızdım, o davranışım beni üzdü demek maalesef ki bilinçli olarak yapmadığımız bir konu. O yüzden de en ufacık bir davranış hayatımızı değiştirecekken biz öfkeyi söylemek yerine öfkeli davranışı aslında benimsiyoruz. Yaptığımız en büyük hata da burada. Bu yüzden de kişiler özellikle aile içinde öfkeli davranışlar gösterdiklerinde sen ne bilirsin, sen ne anlarsın, sen yapamazsın gibi kodlamalarla birbirlerine yaklaştıkları zaman bu özellikle çocukluk çağındaki çocukların ne oluyor? Bilinçaltı kodlarına kendisiyle ilgili olumsuz kodlar yerleşmesine sebep oluyor. Tabii bunu ileri aşamalarında şiddet vesaire psikolojik baskılar varsa da bu tabii ki daha da büyüyen süreçlere sebep oluyor ve kişi yaşamında kendini yetersiz, değersiz, başarısız, çaresiz bir birey olarak görüp buna göre davranış sergileyebiliyor. Yani tüm hayatımızı etkileyen bir alan diyebilirim kısacası.
Evet. Şimdi burada biz aile çok kutsal ve toplumsal bir değer.
Kesinlikle.
Bunları ele almanız bir genç, yani bu mesleği yapan birey için gerçekten de sizi ağırlamak bizler için de çok güzel bir konu ve program. Burada sizlerin tanık olduğu aile içerisinde yaşanan problemleri diyorsunuz ya, öfke patlamaları.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar daha çok anne ergen ilişkisi, eş ilişkisi, bunlar mı denk geliyor?
Hı hı.
Yani danışanlarınızın %90'ını biz şöyle sayı olarak baktığımızda ağırlıklı hangi danışanlara daha çok
Hı hı.
Şöyle aslında annesiyle ilişkisi sağlıklı olmayan bir birey yaşamında mutlu olamıyor.
Bir oğul yaşıyorsunuz.
Özellikle ikili ilişkilerinde.
Evet.
Babasıyla da ilişkisi sağlıklı olmayan bir birey de iş hayatında başarı sağlayamıyor. Bakın çok önemli. Neden? Biz anneden sevgiyi alırız.
Evet.
Babadan da güveni alırız. Cesareti alırız. O yüzden eğer ki sevgiyle, birileriyle iletişim kuramıyorsak, gerek kadın erkek ilişkileri olabilir, gerekse sosyal yaşamımızda olabilir, sürekli çatışmalar yaşıyorsak bunun aslında temeli anneyle kuramadığımız sağlıksız ilişkiden kaynaklıdır.
Hı hı.
Bu yüzden annemizle kurduğumuz ilişki bizim ikili ilişkilerimizi etkilerken babayla kurduğumuz ilişki ya da kuramadığımız sağlıksız ilişkilerde iş yaşamımızda yaşadığımız başarısızlıklar, aksaklıklar vesaire bu tür durumlara sebep olur. Yani her bir birey öncelikle anne ve babasının kendisine davranışları ve ergenlik döneminde az önce söylediğiniz gibi mesela şu soruları çok fazla alıyorum. Benim çocuğum ergenlik döneminde sürekli öfke patlamaları yaşıyor. Evet, çocuğunuz şu an öfke patlamaları yaşıyor olabilir ama demek ki siz onu bu yaşına kadar sürekli öfkeli şekilde yetiştirdiniz. Ve çocuk belli bir süre vücudu büyüyor, artık kendi benliğini bulmaya çalışıyor. Çocuk dinlenilmediği için, bir birey olduğu kabul edilmediği için artık ergenlik döneminde ne yapıyor? Öfkeli tepkiler vermeye başlıyor. Bu yüzden de mesela siz şunu çok normal zannedebilirsiniz. Hani annelerimiz tüm iyi niyetliliğiyle, temiz kalpliliğiyle zorla yemek yedirir ya hani özellikle çocukluk döneminde. Ergenken ne oluyor? Ben onu yemeyeceğim. Hayır, onu istemiyorum, bunu sevmiyorum. Neden? Aslında çocuğa çocukken zorken zorla yedirdiğimiz, 8-9 yaşına kadar zorla yedirdiğimiz yemekleri artık belli bir yaştan sonra 10-12 yaşından sonra ergenlik döneminde patlama şeklinde isyan ediyor çünkü.
Reddediyor yani.
Reddediyor. Bu böyle. Bu her konuda böyle. Zoraki ders çalıştırdıysanız ergenlik döneminde isyanlar görüyorsunuz. Neden? Ben artık ders çalışmayacağım. Ben kendi kararlarımı kendim verebilirim. Ben büyüdüm mesajını veriyor. Çünkü neden? Bugüne kadar bir birey olduğunu kabul etmediniz.
Hı hı.
Yeni doğmuş bir bebek de bir bireydir.
Hı hı.
Evet, o an için onun belki davranışsal yetkinliği olmayabilir ama mesela öpmek istediğinde yüzünü çevirir bazen çocuklar, değil mi? Zoraki öpmeye, sevmeye, yanağını sıkmaya çalışırız. Aslında bu çok yanlış bir davranış. Burada ona şu mesajı veriyorsunuz. Sen önemli değilsin. Sen değerli değilsin. Benim istediğim önemli. Ben istersem severim, ben istemezsem sevmem. Bakın kodlamaya bakar mısınız? Ne kadar iyi niyetli yapılan bir davranış varken ortaya çıkan sonuç bu.
Ve de bu sonucun neticesinde çocuk ilerleyen yaşlarda ya öfkeli bir birey oluyor ya da içine kapanık, kendi istediğini yapamayan, sadece karşısındaki kişiye boyun eğen, hayır diyemeyen, diğerlerini sürekli alttan alan, ne derlerse yapmak zorunda hisseden bir bireye dönüşüyor. Nereden nereye? İşte bu kodlamaların her birisi böyle oluşuyor ve davranışlarımızın tamamı aslında bizim yaşamsal döngümüzü etkiliyor.
Evet. Zaman hızlı akıyor, canlı yayındayız. Son 5 dakikamız var. Biz bu 5 dakikayı gerçekten yine ergenlere ayıralım.
Tabii.
Çünkü aile içi eşler, yani bunun çok derin bir konu olduğunu hem biz hem izleyicilerimiz biliyor.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü genel toplumsal sorunlar bunlar ele aldıklarımız.
Hı hı. Tabii ki. Hı hı.
Fakat ergen dediğimiz çocuklarımızı şu an konuşuyoruz.
Hı hı.
Son 2 senedir zaten halihazırda içeriye kapanık, eğitim kısmında çok yoksun kalan, online yapsalar da yüz yüze bireysel iletişimi kesilen, ekrandan ne kadar sağlıklı olur orası tartışılır ve bizim konumuzun dışında.
Hı hı. Evet.
Bunlar eğitimcilerin konusu. Fakat yine insan ilişkileri olduğu için görüşme, yani biz yani biz insanoğlu, yani yüz yüze her türlü konuşma olsun, sohbet olsun birçok şeyimiz böyle dokunarak, hissederek, karşılıklı ilişkilerle gidiyor işimiz.
Hı hı. Tabii ki. Hı hı. Hı hı. Evet.
Tam da bu sorunları yaşarken sizin alanınıza ve sizin yaşam koçluk kısmında danışanlarınızın son 2 senedir çoğaldığını sorsak yanlış mıyız?
Hı hı. Hayır, kesinlikle çok doğru. Tam aksine sizin dediğiniz gibi pandemi öncesinde aslında insanlar psikolojik sorunlarının veya kendi varlıklarının farkında bile değildi ve içimize kapanma dediğimiz o sürecin getirdiği bazı koşullardan dolayı her birimiz artık kendimizle baş başa kaldık.
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ne en sevdiğimize sarılabilir olduk, ne yüz yüze temas kurabilir olduk. Ne oldu? Bu içsel yalnızlık aslında bizi birçok soruyu aramaya götürdü.
Hı hı. Hı hı.
Bu sebepten de biz aradığımız soruların cevaplarını dışarıda bulamayacağımızı fark ettik. Bu yüzden de maalesef yaşadığımız durumların aslında başkası kaynaklı değil, ben kaynaklı olduğu, benim bugüne kadar yaşadığım, belki ailemden gelen, bana aktarılan çocukluk dönemimde, ergenlik dönemimde benim istemediğim durumlara maruz kaldığım konularla yüzleşmem gerektiğini aslında pandemi döneminde insanların %90'ı fark etti diyebiliriz. Çünkü insanlar kendisiyle temas ettikçe acılarını gördüler. Eskiden neydi? Kaçabiliyorduk. Canımız mı sıkıldı? Arkadaşlarımızla eğlenmeye gidelim, sinemaya gidelim, tiyatroya gidelim, yemeğe gidelim gibi.
Evet.
O alanların tamamı kapandığı için maalesef kötü duygu içimizde kaldı. Bunların tamamı alışveriş, eğlence, yeme içme tamamı kötü duygu atma yöntemidir.
Evet.
O yüzden kötü duyguyu atamadığımız için içimizde kaldı ve bu duygular da bizim kendimizle ilgili sorgulamalar yaşamamıza neden oldu. Bu yüzden de insanlar dediğiniz gibi daha fazla bu konuda destek almaya, kendilerini geliştirmeye daha çok önem verir hale geldiler ve özellikle ergen çocuğu olan ya da daha küçük çocuğu olan aileler çocuklarım için ne yapabilirim sorusunu aramakta ve bu da çok haklı bir arayış. Bu yüzden de her bireyin kendisini fark etmesi ve yaşadığı problemlerin günlük hayatında yaşadığı gerek ikili ilişkiler, gerek özel ilişkiler, gerekse iş alanındaki ilişkileri, iletişimi konusunda yaşadığı tüm zorlukları için aslında kendiyle ilgili uzun bir çalışma yapması ve kendisine dönüp neyi neden yaşadığını fark edecek bir süreliğine kendisine destek alacak bir uzman bulması çok kıymetli.
Evet, son 2 dakikamız içerisinde sizler bize genel bir şöyle bilgi verseniz ailelere, çocuklara, gençlere, özellikle lise çağında ve okuldan uzak duran çocuklara.
Hı hı.
Şimdi mesela evet biz bu sene başladık ama yine de bu süreci atlatmak kolay değil.
Hı hı.
Mesajınızı da alalım ve kapanışa gidelim.
Hı hı. Şunu mesaj olarak eğer iletmem gerekiyorsa şunu söyleyebilirim. Herkes öncelikle kendi duygusundan sorumludur. Ne ergenler, ne yetişkin ebeveynler, ne de diğer küçük çocuklar herhangi birini mutlu etmek gibi bir görevimiz yok. Bunu görev edinmeden, evet bazen üzgün oluruz, bazen mutlu oluruz, bazen öfkeli olabiliriz. Fakat bunları yansıtarak ya da herhangi bir şekilde patlama yaşayarak değil, eğer size kızgınsam, anneme kızgınsam şu an sana kızgınım. Şu an senin yaptığın davranış beni üzdü. Bu hareketinden dolayı kırıldım şeklinde duygularımızı sözlü olarak ifade edersek iletişim problemlerimizin %70'i çözülür. Bu çok önemli. Çünkü eğer ki bir bireye davranışıyla ilgili geri bildirim verirsek, şu davranışım beni üzdü ya da kızdırdı dediğimiz zaman o kişi kendiyle ilgili bir sorgulamaya başlıyor. Diğer türlü ne yapıyoruz işte belki onun davranışı seni kızdırıyor. Sen öfkeli sert bir tepki verdiğin anda aslında suçlu hale sen geliyorsun. O yüzden eğer ki karşılıklı sağlıklı bir iletişim kurmak istiyorsak duygularımızı sözlü olarak dile getirip bunu davranışa yansıtmamak en büyük mesajımdır. Bu yüzden duygularınızı sözlü ifade etmeyi bir alışkanlık haline getirirseniz ilişkilerimiz sağlıklı hale gelebilir.
Bu keyifli program için çok teşekkür ediyoruz. Emeğinize sağlık.
Ben teşekkür ediyorum. Bu güzel misafirperverliğiniz ve ağırladığınız bu güzel anlar için çok teşekkür ederim. Su gibi akıp geçti.
Tekrardan teşekkür ediyoruz biz de sizlere. Bugünkü Mesleki Gündem programımızın sonuna geldik. Bir dahaki programda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.